Hafta sonu haber bülteninden herkese mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Takvimlerimiz 25 Ekim Cumartesi gününü gösterirken bizler de sizler için hazırladığımız günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Önceki gün emniyet takipte yalnız yaşlılar peş peşe neden ölüyor demiştik. Dün de 78 yaşındaki bir adam yalnız yaşadığı evinde ölü olarak bulundu. 20 günde ölü bulunan yaşlı sayısı böylece 7'ye yükseldi.
Önceki gün Malatya Vuslat Haber Merkezi olarak yalnız yaşayan yaşlıların peş peşe ölüm olaylarına dikkat çekmiş, Emniyet Cinayet Şube İstihbaratı'nın gözlem yaptığını duyurmuştuk. Haberimizden bir gün sonra yeni bir ölüm daha yaşandı. 78 yaşındaki Mehmet Hanifi Çalıkuşu'nun ölü bulunmasıyla birlikte 4 Ekim'den bu yana yalnız yaşadıkları evlerinde ölü bulunan yaşlıların sayısı 7'ye yükseldi. Olay akşam saatlerinde Battalgazi ilçesine bağlı Hasan Varol mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Emirhan Sokak üzerinde bulunan bir apartmanın giriş katında yalnız yaşayan 78 yaşındaki Mehmet Hanifi Çalıkuşu'ndan yaklaşık 2 gündür haber alamayan yakınları durumdan endişelenerek eve gitti. İtfaiye ekiplerinin yardımıyla kapının açılmasının ardından içeri giren yakınları yaşlı adamı giriş kapısı önünde hareketsiz halde buldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Mehmet Hanifi Çalıkuşu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Yaşlı adamın cenazesi olay yerinde yapılan incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. 4 Ekim Cevatpaşa Mahallesi'nde 72 yaşındaki Ayten Zubari, 6 Ekim Kernek Mahallesi'nde 83 yaşındaki Türkan Aygün, 10 Ekim Kernek Mahallesi'nde 83 yaşındaki Mehmet Dağlı, 12 Ekim'de Beydağı Mahallesi'nde 85 yaşındaki Sultan Altay, 18 Ekim'de Kaynarca Mahallesi'nde 86 yaşındaki Hasan Ulutaş, 20 Ekim'de Yakınca'da 78 yaşındaki Mevlüt Eren ve 25 Ekim'de 78 yaşındaki Mehmet Hanifi Çalıkuşu yalnız yaşadıkları evlerinde yakınları tarafından ölü olarak bulunmuşlardı.
Çocukları ve yakınlarının ilgisizliğinden mi, kendi tercihlerinden dolayı mı yalnız yaşamayı seçen kişilerin peş peşe ölümleri herkesin kafasında soru işaretleri oluşturuyor.
Malatya'da cami önünde unutulan siyah sırt çantası, pet şişe içinde benzin ve sprey kutusuna benzeyen bir kutu polisi harekete geçirdi.
Olay Kernek Karagözler Camisi'nin erkekler tuvaleti girişinde meydana geldi. Yerde duran siyah sırt çantası, pet şişe içindeki benzin ve boya spreyi ya da biber gazına benzeyen kutuyu fark eden vatandaşlar durumu polise bildirdi. Malatya'da cami tuvaleti önünde unutulan siyah sırt çantası, pet şişe içinde benzin ve sprey kutusuna benzeyen bir kutu polisi harekete geçirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler çevrede güvenlik önlemi aldı. Alanı olay yeri inceleme ve kriminal ekipleri çantayla içindeki malzemeler üzerinde detaylı inceleme yaptı. Şüpheli çanta ve pet şişe incelenmek üzere emniyete götürülürken eşyaların kim veya kimler tarafından bırakıldığının tespitine yönelik çalışmaların sürdüğü öğrenildi.
Şu an bizi izlerken içtiğiniz çayın şekeri, yediğiniz tatlının şerbeti, dilinizin lezzeti topraktan geliyor. Toprak pancara, pancar şekere büyük bir emekle dönüşüyor.
Yine Darende'deyiz. Yine Ahmet Çakır'ın haberdeki emeğini ele alıyoruz. Topraktan şekere giden yolda emeğin, alın terinin ve üretimin kısa bir hatırlatması bu haber. Palanga'da binlerce dönüm sulu arazide pancar üretimi yapılıyor. Ancak mazot, gübre, sulama ve işçilik maliyetleri kazancı eritiyor. Çiftçinin eline neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Darende'nin Palanga Mahallesi'nde pancar sökme sezonu başladı. Bölgede binlerce dönüm sulu arazide pancar yetiştiriliyor. 30 yıldır çiftçilik yapan, son 15 yıldırsa yoğun olarak pancar ekimiyle uğraşan Günpınar Mahallesi'nden olup Palanga diğer bir adıyla Başdirek'te üretim yapan 55 yaşındaki İbrahim Can Polat, suyun gelmesiyle üretimi artırdıklarını ancak mazot, su, gübre, işçilik ve tarla kirası gibi maliyetlerin çiftçinin eline çok az kaldığını söyledi.
Bizim yaklaşık dönüm maliyetimiz 4000 TL'yi buldu. Bu da bizim için büyük bir rakam. Şimdi 3100 TL pancar, 4000 TL sulama bir dönümde yani. Şimdi ben buradan 6 ton aldığım zaman bunun 1,5 tonunu şeye vereceğim.
Suya vereceğim. Haliyle 1 tonlu gübreye vereceğim. 1,5 tonunu işçiye vereceğim. Şimdi öyle gittiğimiz zaman da şöyle bir bakıyoruz, bize kalan 500 kilo. Yani biraz önce elimde tuttuğum pancar sulama birliğine gidiyor, gübreye gidiyor. İşte ondan yumruk gibi bir pancar da bize kar kalıyor. Hani tekrar buraya ekeceğim ben mesela, buğday ekeceğim. Ama yine girdilerimiz yüksek. Mesela bir ton gübre 35.000 TL olmuş, 36.000 TL olmuş. Yani 25.000 ile 35.000 TL arasında. Ben buraya 20 kilo gübre atacağım, 30 kilo tohum atacağım, tarla kirası vereceğim, sulayacağım. Yani öyle de hesapladığımız zaman buğdaydan da bir kar edemiyoruz.
Bu yıl açıklanan ton fiyatı 3100 TL'nin normal olduğunu ancak girdilerdeki satışın üreticiyi zorladığını belirten Can Polat, gelirimiz %30 artarken girdilerimiz %50 arttı diyerek tüm üreticilerin ortak derdini dile getirdi.
250 dönüme kadar pancar ekmekteyim. Ha, bu seneki açıklanan fiyat normal. Yani bir tık daha üstünde olsaydı çiftçimiz biraz daha para kazanırdı. Çünkü girdiler bizde. Mesela gelirimiz %30 artarken girdilerimiz %50 artıyor. İşte bu yönden yani biraz sıkıntı yaşıyoruz. Haliyle pancarlarımız genelde böyle. Dönüme işte 5 ton, 6 ton, 3 ton tarlasına göre değişiyor. Mesela bu tarlanın şöyle bakarsanız ortalama verimi 6 ton olur. Bu da iyi bir rakam. Ama işte bazı girdilerimiz yüksek olduğundan dolayı kazancımız haliyle az oluyor.
Son olarak gençlerin köyde kalabilmesi için somut, sürdürülebilir destekler talep eden Can Polat, iki oğlum var. İkisi de üniversite mezunu, biri pancar söküyor, diğeri patates ekiyor dedi ve önemli bir mesaj verdi.
Devlet bir sürü para harcıyor. Şehirdeki gençleri, işte insanları köyümüze getirmeye. Benim iki tane oğlum çalışıyor şu anda. Biri pancar söküyor, diğeri patates söküyor. Bunlar 30 yaşında ve üniversite mezunu. Şimdi ben devletime diyorum ki ya bu çocukların burada kalması için yani böyle popülist şeyler değil de elle tutulur bir adımlar atılsa, bu gençlerin burada köylerde kalması için daha iyi bir ya projeler geliştirilse çok daha iyi olur. Yani şehirdekini getirmeye uğraşmasın. O gelmez. Buradakini kaçırmasın yeter.
İşte böyle topraktan geldik, toprağa gideceğiz ve toprak sayesinde yaşama tutunacağız. Toprak ana verdikçe insanlık doyacak. Yeter ki toprak ekenin, su kullananın olsun bu ülkede.
Topraktan bedene can veren Allah, bana da yaşamak hevesini ver.
Her güne bir ümit veren Allah, bana da yaşamak hevesini ver.
Evet değerli izleyiciler, KOSGEB'e başvuran işletmecilerin hepsi vaat edilen ödemeleri tam olarak aldılar mı bilinmiyor. AK Parti milletvekili iş yeri hafif hasarlı olanlara da kredi verilecek dedi.
AK Parti Malatya Milletvekili Abdurrahman Babacan, KOSGEB Başkanı Serdar İbrahimcioğlu ile yaptığı görüşmenin ardından deprem bölgesindeki işletmelere yönelik sağlanan kredi destek programının yeni aşamasını duyurdu. Daha önce ağır ve orta hasarlı işletmelerin tamamına destek verildiğini belirten Babacan, şimdi de az hasarlı veya hasarsız işletmelere kredi temin edileceğini açıkladı. Daha önce esnaf ve girişimcinin KOSGEB'e yapılan müracaatlarında sonuç alıp almadıkları tartışılırken yeni bir destek açıklaması şaşırtıcı bulundu. Babacan açıklamasında destek programının kapsamının genişletildiğini ve yeni aşamada az hasarlı veya hasarsız işletmelerin de kredilendirileceğini belirterek şimdi yeni bir aşamaya geçiyoruz. Az hasarlı veya hasarsız işletmelerimize de kredi teminini sağlamaya başlıyoruz. Öncelikle GİB kayıtlarında aktif olduğu ve başvuru yaptığı ilde faaliyetine devam ettiği tespit edilen işletmelerden 2024 yılı GİB kayıtlarına göre net satış hasılatı 75.000 TL ve üzeri olan işletmelere destek ödemesi yapılması planlanmaktadır. Malatya'da faaliyet gösteren ve ödeme bekleyen az hasarlı veya hasarsız 1894 işletme bulunmaktadır. İlk etapta Malatya'da 545 işletmeye 173 milyon TL ödeme yapılması öngörülmektedir. Sonrasında kredi temini sağlandıkça kalan diğer az hasarlı veya hasarsız işletmelerimize de KOSGEB kredilerini sunacağız. Bunların detaylarını ilgili birimlerimiz ödeme bekleyen işletmelerle irtibatlı şekilde yürütecekler şeklindeki bilgileri kamuoyuyla paylaştı.
Battalgazi Belediyesi Malatya'nın önemli ihtiyaçlarından olan taziye evleri konusuna önem vermeye devam ediyor.
Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın'ın seçim vaatleri arasında bulunan taziye evleri ilçe genelinde yaygınlaştırılıyor. İlçe genelinde yapılan bazı taziye evleri hizmete başlarken son olarak İskender Mahallesi'nde çalışmalar başlatıldı. Battalgazi Belediyesi vatandaşların sosyal alan olarak kullanabileceği, taziyelerini kabul edeceği taziye evleri projesini ilçenin farklı mahallelerinde yapmayı sürdürüyor. Hasırcılar, Göztepe, Selçuklu, İskender, Çöşnük ve Yıldıztepe mahallelerinde yürütülen projeler farklı aşamalarda ilerlemeye devam ediyor.
Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın'ın seçim vaatleri arasında bulunan ve Başkan Taşkın'ın büyük önem verdiği taziye evleri projesi hayırseverlerin destekleriyle ilerliyor. Battalgazi Belediyesi tarafından yer tahsisi yapılarak kontrolü yapılan taziye evleri hayırseverlerin destekleriyle hayata geçirilerek mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor. Aynı zamanda mahalle sakinleri için bir sosyal alan olarak yapılan taziye evlerinin ilçe genelinde tüm mahallelerde yapılması planlanıyor. Hasırcılar Mahallesi'ndeki çalışmalar geçtiğimiz aylarda tamamlanıp hizmete sunulurken Göztepe Mahallesi'nde yapıma başlanan taziye evinde sona gelindi. İskender Mahallesi'nde ise kaba inşaat devam ederken Çöşnük ve Yıldıztepe mahallelerinde temel kazı çalışmalarına Kasım ayının ilk haftasında başlanacak. Selçuklu Mahallesi'nde de taziye evi çalışmasında kaba inşaat tamamlandı. Kaba işleri tamamlanan inşaatta ince işçilik başladı. Şu ana kadar 6 taziye evinde ciddi aşama kat edildi. Şu ana kadar hayata geçirilen taziye evlerinin toplam maliyeti 51 milyonu aşmış durumda. Battalgazi Belediyesi ve hayırseverlerin ortaklığıyla yapılan taziye evlerinin diğer mahallelere yapılması için de çalışmalar devam ediyor.
Maginder'in genç kadrosu fidanları toprakla buluşturdu. Ekip olarak gittikleri arazide birlik ormanı oluşturan iş adamlarının gençlik versiyonu örnek oldu.
Gençlik Kuruluşları Birlik Ormanı için sahada Genç Maginder öncülüğünde yürütülen Birlik Ormanı projesi kapsamında Malatya'da ağaç dikim etkinliği düzenlendi. Genç Maginder Başkanı Mecit Mutlu, Malatya'nın çevresel değerlerini koruma ve geleceğe daha yeşil bir kent bırakma hedefiyle başlatılan projenin bu yılda geniş katılımla sürdüğünü ifade etti. Etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları, AK Parti Gençlik Kolları, Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları, Genç MÜSİAD ve Malatya Gençlik Derneği destek verdi. Mutlu, gençlik yapılanmalarının aynı amaç doğrultusunda bir araya gelmesinin toplumsal dayanışma açısından önemli bir mesaj taşıdığını belirterek katkı sunan tüm kuruluşlara teşekkür etti.
Ağaçlandırma çalışmalarının koordinasyonunda önemli rol üstlenen Orman Bölge Müdürlüğü'ne de teşekkür eden Mutlu, projenin her yıl daha geniş bir alana yayılarak devam edeceğini kaydetti. Mecit Mutlu, Birlik Ormanı projesi yalnızca ağaç dikimiyle sınırlı değil, Malatya'da çevre bilincinin yaygınlaşmasına, gençlerin sosyal sorumluluk anlayışının güçlenmesine katkı sağlayan uzun soluklu bir girişimdir dedi.
Bugün Malatya'yı yeşillendirmek adına yola çıktığımız Birlik Ormanı projemiz kapsamında ağaç dikme etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Bu projede bize destek olan, bizimle birlikte çalışan Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları, AK Parti Gençlik Kolları, Yeniden Refah Gençlik Kolları, Genç MÜSİAD ve Malatya Gençlik Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda organizasyonda ve desteklerinde hiçbir şeyi esirgemeyen Orman Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Başkanım, sosyal sorumluluk projeniz devam edecek mi? Biraz onlardan bahsedelim.
Evet, sadece bu değil, çeşitli sosyal sorumluluk projelerimiz devam ediyor. Devam ettirmeye de çalışıyoruz. Orman projemiz, Birlik Ormanı projemiz de her sene Malatya'da daha büyük bir kesime ulaşarak daha fazla ağaç dikimine vesile olmaya çalışacağız. Genç Maginder sahada.
Genç Maginder, yıl boyunca farklı sosyal sorumluluk projelerini hayata geçirerek gençlerin toplumsal gelişim süreçlerine aktif katılımını sürdürmeyi hedefliyor.
Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi hem yeni sezona başlangıç yaptı hem de yaptıklarını sergiledi. Müzik, kıyafet, sanatsal faaliyetler ve diğer alanlardaki beceriler görücüye çıkarıldı.
Her yıl onlarca sanat ve meslek dalında kurslar ve beceri alanlarında öncülük eden halk eğitim merkezleri yüzlerce kişiye yetenek, meslek ve etkinlik kazandırıyor. Bu çerçevede Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen Hayat Boyu Öğrenme Etkinlikleri, el emeği ürünlerinin sergilendiği, yöresel kıyafetlerin tanıtıldığı ve türkülerle renklendirilen programa açılışla başlandı.
Geçip giden yılların ardından bakacağım.
Malatya Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen Hayat Boyu Öğrenme Etkinlikleri kapsamında El Emeği Göz Nuru Saklı Hazineler sergisi, dünden bugüne yöresel kıyafet gösterisi ve Malatya'nın Avazı Yöresel Türkülerimiz programı açıldı. Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi bahçesinde gerçekleştirilen etkinlik vatandaşların yoğun katılımıyla başladı. 3 gün sürecek etkinliklerde el emeği ürünlerin sergilendiği standlar ve yöresel kıyafetlerin tanıtıldığı gösteriler yer alıyor. Etkinlikte tamamen atık ürünlerden oluşturulan çalışmalarda dikkat çekti.
Açılışta konuşan Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi Müdürü Veysel Güler, hayat boyu öğrenmenin önemine dikkat çekerek toplumun görünmeyen tarafıyla ilgileniyoruz. Bu nedenle sorumluluğumuz büyük diye konuştu.
Bizim Halk Eğitim Merkezi olarak, Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi olarak bir misyonumuz var. Bu misyonumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünden yarına köprü olmaya, zihinleri inşa etme yolunda destek sunmaya, hayatı yaşama gayesi olanlara meşgale oluşturmaya, kabiliyetleri keşfetme, geliştirme noktasında imkan sunmaya, İnsanların en hayırlısı başkasına faydalı olandır düsturu ile her zaman, her yerde, herkes için öğrenme ve öğretme yeteneği kazandırma ilkesi ile şehrim için biz de varız diyoruz. Sizleri hayat boyu öğrenmenin merkezi Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi'ne sürekli bekliyoruz. Yükümüz ağır. Çünkü toplumun görünmeyen tarafıyla ilgileniyoruz. Bununla ilgili birçok faaliyetlerde bulunuyoruz. Artık tabiri caizse kelebeğin bütün kanatlarını harekete geçirmek ve dönüşümü sağlamak zorundayız. Bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz ve kurs yelpazemizi, faaliyet yelpazemizi bu anlamda gün geçtikçe daha da genişleterek büyütüyoruz. Bu alanın bir özelliği de geri dönüşüm projesi. Tamamen atık malzemelerden oluşturduğumuz, depremde ağır hasar almış okullarımızdan getirdiğimiz malzemelerle böyle bir ortam oluşturduk. İnşallah bunu ileriki zamanlarda daha da geliştirerek özelde Yeşilyurt'umuzda, genelde bütün Malatya'mıza hizmet sunmayı amaçlıyoruz.
Etkinlikler 26 Ekim'e kadar her gün 10-21 saatleri arasında Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi bahçesinde devam edecek.
Sanal alemin edepsizleri yine yakalandı. İnternet üzerinden çocukları taciz eden ve uyduruk ticaret yapanlar yakalandı.
Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde 17 ilde düzenlenen operasyonlarda yasa dışı bahis, dolandırıcılık ve çevrim içi çocuk istismarı suçlarına karıştıkları belirlenen 189 kişi yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve MASAK koordinesinde yürütülen çalışmalar kapsamında yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık ve çevrim içi çocuk müstehcenliği suçlarına yönelik 17 ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Bir ucunun Malatya'ya da dayandığı alemci tayfası bu kez kaçamadı.
Yapılan incelemelerde şüphelilerin ürün satışı, kiralık bungalov, yatırım ortaklığı gibi temalar kullanarak vatandaşları dolandırdıkları, yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, yasa dışı para transferlerine aracılık ettikleri ve çocuk müstehcenliği içeren içerikleri barındırdıkları tespit edildi. Şüphelilerden 83'ü çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken 47'si hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğer şüphelilerle ilgili adli işlemlerin sürdüğü bildirildi. Emniyet yetkilileri vatandaşların siber dolandırıcılıklara karşı dikkatli olmaları gerektiğini vurgulayarak şüpheli durumlarda 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunulmasını istedi. Yetkililer ayrıca Karavatan'da olduğu gibi siber vatanda da suçluların peşindeyiz mesajını paylaştı. Sanal alemde aleme düşenler polisin tuzağına düştüler.
Bugünlük bizden bu kadar değerli izleyiciler. Gelişmeleri malatyavuslatv.com.tr adresinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın tekrardan aynı saatte karşınızda olacağım. Hoşçakalın.